When I'm down, you can bring me up, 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 up.
Yaz boyu eşi Alişan ve çocuklarıyla Bodrum ve Çeşme'de tatili yapan Buse Varol İstanbul'a döndü. Varol, Etiler'deki bir kuyumcu çıkışı görüntülendi.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Tek taş, bileklik. Bir şeyler bakıyordunuz ama
Yok ya, tek taş değil.
Külçe altın.
Küçük bir şeyler bakıyorduk.
Altınları satıp Miami'den ev alacakmışsınız öyle dediler.
Öyle o ona da geldi mi oraya kadar şu an? Benim haberim yok herhalde, Alişan alacaksa sürpriz yapacak herhalde.
Yanlış mıymış?
<laughs>
kendinize mi hediye amaçlı mı?
Yok ya, böyle bir şey söylemiştim. O gelmiş, ona baktım. Öyle. Hiçbir şey de kaçmıyor vallahi.
Ben
Nasıl gördünüz hemen geldim.
önümüzde o
Önümüz.
Ha öyle mi?
Buse Varol, hafta başı eşi Alişan'la üç yaşındaki oğulları Burak'ın ilk veli toplantısına katıldı.
Hayırlı olsun diyelim bu arada, okullu olduk.
Ay evet, inşallah yarın başlayacak Burak okula. Gittik bugün öyle bir toplantıya.
Siz,
Alişan'la birlikte toplantıya gittik ama şey, yani böyle genel bilgilendirme toplantısı. Yarın başlayacak, bakalım ne yapacak bilmiyoruz.
Öte yandan daha önce Türk Dili ve Edebiyatı'yla İşletme Yönetimi dalında öğrenim gören Buse Varol, geçen haftalarda üçüncü kez üniversite eğitimi almak için Y K S sınavına girdiğini ve felsefe bölümünü kazandığını açıklamıştı.
siz de bu arada.
Ha, benim okul mu hayırlı olsun?
Sizin okulu soruyorum.
Ben direkt her şeyi Burak'a odakladığım için teşekkür ederim.
Ha. Nasıl?
Girdim sınava. Aslında şey, böyle çok uzun zamandır hani merak ediyordum acaba sınava girsem ne yaparım diye. Öylesine girdim diyeyim. Sonra öyle oldu falan filan ilerledi. Girdim.
Puandan memnun musunuz yoksa bir, o kadar bekliyor muydunuz? Sürpriz mi oldu?
Yani şöyle hani ben üniversiteden mezun olalı bile kaç sene oldu? iki bin on iki, on sene olmuş. Hani hiçbir şey çalışarak hani öyle özellikle sınava hazırlanarak girdiğim bir sınav değildi. Öyle sadece kendim denemek için girdim. Öyle felsefe tuttu. İşte tercih yaptım. Öyle.
Sever miyiz bu arada felsefe falan?
Severim. İlgim var psikoloji, felsefe falan.
Takip ettiğiniz felsefeciler.
Ya böyle çok hani ilgim, acayip ilgim olan bir bölüm değil benim için ama deneyeceğim. Merak ediyorum. Bakacağım yani.
Bundan sonra bol bol felsefe yaparsın. <laughs>
<laughs> İyi, kolay gelsin.
Tamam, çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.